Olmasın, çok fayda ha? Sakızı durulayın, sonra yeter.
Normalde nasıl yapıyor?
Normalde fırçayla sabahtan akşama kadar uğraşıyorduk. Bir halı yıkayamıyorduk abi.
Şimdi
Şimdi makineyle beraber aslında ot biçme makinesi olarak alınmış bu makine şu zamanlarda halı yıkama makinesi olarak kullanılabiliyor. Başlığını değiştiriyoruz falan. İyi oluyor yani böyle.
kolay mı oluyor?
Daha kolay. on dakikaya falan bir halıyı yıkayabiliyoruz. Temiz oluyor en azından.
Peki bu işten en çok kim memnun?
Bu işten en çok tabii biz memnun değiliz. Yine yoruluyoruz. Sırtımızda motorla. Bu işten en çok annem memnun. Halıları yıkananlar memnun. Biz yine yoruluyoruz. Yine diplerdeyiz yani.